Arkadaşlar, arkadaşlar bugün videolarımızı eleştireceğiz. Daha dün çektik aslında Mert'le bir videomuzu, değil mi?
Evet.
Ama ben kendi videolarımı eleştirmek istiyorum. Mert'in de izlemesini istiyorum ayrıca. Arkadaşlar buradan çıkalım. Biz bunu dün izlemiştik. Um, arkadaşlar hangisini?
Şunu isteyecek kim nerede?
Onu değil. Heh. Dur bir dakika. Çok güzel bir balık oyunu keşfettim. Aa, şunu sekiz görüntüleme olan iş yapalım. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, YouTube kanalımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Sizleri buradan çok seviyoruz. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şuraya Sinem Karayazı yazıp Google'ye oradan hemen bize ulaşıp videolarımızı izleyebilirsiniz. Hemen bunu büyütelim.
Deyip teklifi aldım. Benim için de tabii ki de en sevdiğim çikolatayı aldım. Kardeşim de uyuyor şu an diye sesler geliyor. Ama numaramı yaptık. Ama ben gizli olacağım ve ona sakın belli etmeyeceğim. Şu poşetin içine şöyle atacağım. O da zaten benim bakkaldan gelmiyor. Tabii ki her zaman gibi ona bir şey aldığımı sanıyor ama almamış gibi yapacağım. Bakalım ne yapacak. Hadi gidip bakalım ne yapıyor.
<laughs> Ne yapıyor diye bakıyoruz bakın şu an.
Geliyor diyeceğim atmasın.
Buralarda ben resim çiziyordum. O yüzden oralar toplamayı unutmuşum.
Aa, uyanmışsın. Ne yapıyorsun? Esma izliyorum. Esma izliyorsun. Hmm, güzel mi? Sana sürprizim var.
Hayır, iki izliyorum.
Öykü izliyorsun. Sana bir sürprizim var.
Ne?
Bekle, getiriyorum.
Tamam.
Bu sürprizi şaka olarak yapacağım. Ya bunu vereceğim.
Burada ilk baş lambaya getiriyordum arkadaşlar.
Ya bunu vereceğim. Ya da
Sesim biraz burada şaşırtılı falan çıkmış, şaşırtılı.
şu lambayı vereceğim. Hadi sırasıyla bunları vermeye başlayalım. İlk önce bu lambayı vermek istiyorum.
Videonun sonunu kapattığımdan sonra ağladı.
Getiriyorum. Hazır mısın?
Niye abla bana böyle şaka yaptın diye.
Ta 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 tam. Ama, ama bu değil ki bu.
<laughs>
Tamam tamam, bu sefer tamamen gerçeğine getiriyorum, tamam mı? Bekliyor. Şimdi bantı. Hadi bakalım. Sürprizin şimdi gerçek. Ta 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 tam.
Ya ama bu burada çıktı.
Ağlıyor.
Tamam. Bu sefer gerçeğine getiriyorum. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Tam.
Ay ama ama bu da değil.
Şimdi getiriyorum gerçekten.
Ya hayır.
Şimdi getiriyorum gerçeğini. Bekle, sen göreceksin şimdi. Nerede o?
Evet.
Hadi gidelim götürelim bunları ona.
Aslında ilk önce sütü getiriyordum böyle şurup gibi. Sonra da oraya çikolatayı koydum.
Getiriyorum gerçeğini. Hazır mısın? Bir.
Üç. Hadi sen.
Hayır.
Bak işte burada. O etti petita.
Hangisini istersin? Bunu mu istersin? Bu.
Tamam. Hadi aç ye. Ben de şimdi Esma ve Öykü izleyerek yiyeceğim. Hadi.
Tamam hadi açalım.
Evet.
Yiyelim. Paylaştıralım. Onu yemedim.
Arkadaşlar unutmayın. Bazen şakalar yapsanız da paylaşmak en güzeli ve en özeli. Paylaştıkça yiyeceğimiz, içeceğimiz daha da büyür. Hoşçakalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Bye bye.
Evet arkadaşlar. Gerçekten bu videoyu ben sevdim. Çünkü bu videoda böyle hem şaka anlatıyor hem de size bir mesaj vermiş oldum. Arkadaşlar ben şunu şey yapacağım. Çok güzel bir balık oyunu keşfettim yazdım buraya. Bir saniye, niye sonu geldi? Heh.
Arkadaşlar YouTube'da hoş geldiniz. Arkadaşlar
Tabaklar kırılacak.
onu oynayacağız. Ses yapacağız. Hadi bize.
Arkadaşlar bence bunu izlemeye gerek artık. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğiz. Birazdan çok güzel bir video çekeceğiz. Bunu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.